İstenmeyen bir suyu bir noktadan diğer bir noktaya atmak için şu an gördüğünüz bu dalgıç pompalarını kullanırsınız. Tabi hepsinin adı dalgıç ama farklı farklı amaçları var. Derinliğine göre, hacmine göre, motor gücüne göre, kullanacağın alana göre istersen şöyle derin dalgıçlar, 100 metre üstü dalgıçlar ya da klasik dalgıçları kullanabilirsin. Dalgıç pompası ne işe yarar? Bunlara dalgıç pompası diyoruz. Temiz su ya da kirli suyu ne dedik? İstemediğimiz bir yerden istediğimiz yere taşımaya yarar. Nedir bu? Örneğin bir kuyu açmışsındır. Kuyudaki suyunu evine taşımak istersin. Dalgıç pompayı kullanırsın. Bir yere sel basmıştır ya da sel basma ihtimali vardır. Orada gidersin, ne yaparsın? Sıfır emişli bir dalgıç pompa alırsın ve su seviyesi sıfıra inene kadar oradaki tüm suyu başka yere pompalarsın. Şantiyede inşaatına su basmıştır. Oradaki suyu pompalamak için kullanırsın. Herhangi bir depodaki suyunu alıp bahçeni sulamak için kullanabilirsin. Bu ve buna benzer binlerce alanda kullanılmaktadır. Ya da bıçaklı modelleri alırsın. Evinin yanındaki logardan, kanalizasyondan atılması gereken pis atık vardır. Bıçaklı olan dalgıç pompayla da bu işlemlerini yapabilirsin. Dalgıç pompalar genelde temiz su ve pis su olmak üzere ikiye ayrılır. Temiz sularda dediğim gibi yağmur suyudur, kuyu suyudur. Bu tarz suları atmaya yarar ama bıçaklı dediklerimiz içerisinde taş, peçete, odun parçaları olan, yani genelde pis olan suları atmak için de bıçaklı kullanırsınız. Bıçak onları öğütür ve hepsini suyla birlikte, o pislikle birlikte gönderir. Bu bahsettiğim işlerde dalgıçları kullanmak için, dalgıçlarla ilgili bilgi almak için ya da sipariş oluşturmak için bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.